Es kavga çıkacak.
Yo, yapmaz yapmaz.
Bırak oğlum, bırak.
<laughs> Tamam, benim problemim değil.
Gel Maya. Maya buraya gel. Maya.
Haydi.
Ses yapıyor.
Yapma. Maya. Gel Maya.
Birisi savaş olacak ha.
Al Maya'yı.
Maya mı alayım?
Al Maya'yı. Dur.
Maya, Maya, Maya.
Bırak, bırakma ya.
Babam söyledi ki alayım göre koyayım.
Yapma.
Yanına koyayım.
Ver, bana ver boş, bana ver.
Yanına koyma, yanına koyma. Yapma, yapma, yapma.
Ver boş Maya'yı.
Maya korkma, korkma, korkma.
Korkmuyor ki.